İman çok mühimdir. Ama öyle bir asırda, devirde yaşıyoruz ki bütün sıkıntılar imanımızı kemiriyor. Şu anda bütün sıkıntılar, baskılar, belalar imanımızla alakalı mı değil mi soruyorum. Bak, sıkı durman lazım. İmanına sahip çıkman lazım. Çünkü cennetin ona bağlı, ebedi hayatın ona bağlı, puanın ona bağlı, değerin ona bağlı, insanlığın ona bağlı, varlığın ona bağlı. İman. Onu koruyacaksın. Çok sıkıntılı, yani iman zaman zaman sarsılıyor, gidiyor, geliyor, imana darbeler vuruluyor, imana saldırılıyor, imana hasımlar gibi, düşmanlar gibi iman etrafında fitneler var, imana tecavüz var, imana hücum var, imana saldırı var. Bütün bunlara göğüs germen lazım. Mücadele etmen lazım. Kelimeler var, kavramlar var, laflar var, demeçler var, söylevler var. Bunları söyleyenler kimisi dinden çıkıyor, kimisi imandan çıkıyor. Dikkat etmen lazım, düşünmeden konuşmaman lazım, sorman lazım. İmanı muhafaza etmek çok ciddi bir hadisedir. Çıplak avucunun içinde ateş taşımak ne kadar sıkıntılıysa, bu ortamda imanı taşımak o kadar sıkıntılıdır. Kolay değil. Efendimiz 14 asır evvel imanla alakalı bir tehlikeyi şöyle haber vermiş. Arz edeyim, vakit yaklaşıyor, uzatmayayım. Setekûnü fitenün kekıta'il leylil muzlim. Kurban olduğum peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem, sultanımız, şefaatçimiz, Allah'ın Habibi, beşeriyetin tabibi, tabip buyuruyor ki, yakın bir gelecekte bu mübarek sözün söylendiği tarihten bugüne siz söyleyin ne kadar zaman geçmiş? 1400 sene. 1400 sene evvel buyuruyor ki setekûnü, olacak, olacak, olacak. Çünkü Peygamberimiz olacak olayları da haber vermiştir. Fitenün, fitne kelimesinin çoğulu Arapça fiten diye gelir. Fitne, fitneler olacak. Nasıl fitne ya Resulallah? Kekıta'il leylil muzlim. Gecenin karanlığı en koyu, en koyu, en katı ne zaman olursa o koyuluk ve katılık gibi fitneler olacak. Kimse fark edemeyecek. Göz gözü görmeyecek. Kekıta'il leylil, leyl gece demek Arapça. Muzlim kapkaranlık. Aman ya Rabbi.
Bu fitneler tümüyle var. Herkesin evinin baş köşesinde televizyon dediğimiz bir alet, o aletin içinde anadan doğma kadınlar, içkiciler, kumarcılar, yayınlar, programlar gözünüzün önünde, evinizin içinde cereyan ediyor mu etmiyor mu? Hadi imanını erkeksen muhafaza et bakayım. Ne kadar dikkatli olman lazım. Bundan 50 sene evvelki bir Müslümanın imanını korumak için sarf ettiği gayretten bugünkü Müslüman 100 kat daha çok gayret etmesi lazım. Öyle mi değil mi? Yanlış mı söylüyorum? Fitne çoğaldı, fesat çoğaldı. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Nasıl koruyacaksın imanını? Gecenin en yoğun karanlıkları gibi fitneler yakın bir gelecekte ortaya çıkacak diyor kainatın efendisi Hazreti Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellem ve devam ediyor. Misal olarak devam ediyor. Yusbihu raculu müminen ve yumsi kafira. Kafir bak kelime aynen. Yusbihu raculu mümin, bak mümin kelimesi burada da var. Sabahleyin evinden çıkıp da işine, atölyesine, dairesine, okuluna, esnafsa ticarethanesine giderken mümin sıfatıyla gidecek, akşam evine dönerken kafir olarak dönecek diyor. Vallahi böyledir ya. Sen ne zannediyorsun Müslüman? Fitneler deniz dalgaları gibi çarpıyor göğsüne. Evine, ehline, hanımına, kızına. Yusbihur racülü müminen. Sabahleyin adam kalktı mümin. Ve yumsi, mesai bitmiş, akşam evine gel, ulan herif zındık olmuş ya, kafir herif ya. Kanaati bozulmuş, yayınların tesirinde kalmış, medyanın tesirinde, profesörün tesirinde, doçentin tesirinde, parti başkanının tesirinde, yayınların tesirinde kalmış. İslam'da başörtüsü yoktur diyor. Vay kafir oğlu kafir. Ya. Sure-i Nur'un 31. ayetini inkar ediyor. Gördün mü fitneler nasıl çoğalmış, yığılmış. Hadis devam ediyor, ezan okunu bitireceğim. Ev yumsi müminen ve yusbihu kafira. Hadisin devamında bu da var. Ev yahut da şöyle olacak. Yumsi mümin, evinde mümin olarak akşam evinde mümin olacak. Ve yusbihu sabahleyin kalkacak kafira, kafir herif. Televizyonu dinleyecek, orada ulan herif ne güzel konuşuyor, konuşuyor da küfür. Ne güzel konuşuyor dediği zaman gitti gürültüye.
Ben bunu şunun için söylüyorum. İmanınıza daha ciddi sahip olasınız diye söylüyorum. Kimseyi hor görmek için söylemiyorum. Kimseyi de umutsuz olsun diye konuşmuyorum. İmanınıza, dininize, inançlarınıza, ibadetlerinize, mukaddes değerlerinize sahip olasınız diye söylüyorum. Çünkü yeryüzünde ne kadar yaşarsa yaşasın bir adam, eninde sonunda siz söyleyin, buradan gidecektir. Hadi gitmeyin bakayım. Dün akşam haberlerde gördünüz, Kamboçya'da bir gavur 2 milyon adam öldürmüş. 2 milyon adam ha, tek başına. Hepsinin ölümüne emir vermiş. Dün akşam geberdi gitti. Hadi gitmesin bakayım. Nereye gitmeyecek? Giderken de Allah'ın huzurundan başka bir yere gidiyor değiliz. O zaman onun huzuruna giden bir adam ona layık gitmelidir, ona hazır olmalıdır. Onun rızasından başka bir rıza takip etmemelidir. Kendinizi bir an için hesaba çekin. Hazır mısınız ölüme? Şu anda Allah etmesin Erzincan depremi gibi bir deprem gelse kökümüz gitsek kaçınız hazırsınız? Hanginiz hazırsınız? Hazır olun kardeşim ya. Zaten ölüm insanın burnunun dibine geldi. Bir bayram tatili işte, bayram için evine köyüne gidenler oldu, İstanbul dışına çıkanlar oldu. İşte 3 gün 4 gün fazla bir şey değil yani. Kimisi sıla-i rahim, gideyim dedi anamı göreyim, babamı göreyim, kurban orada keseyim neyse. Gidenler gitti, gelenler geldi. Gidip de gelemeyenler, gelip de gidemeyenler 200 ölü, 400 yaralıyla bayram kapandı. Dünyanın hiçbir ülkesinde bu rezalet olmaz. Dünyanın hiçbir ülkesinde karayolları böyle değil. Hani Türkiye çağdaş ülkeydi. Çağdaş demek karayolları aynen bütün dünyanın yolları gibi. Altyapısı tamam. Mükemmellik aynı olacak. Avrupa gibi, Asya gibi, dünyanın öbür milletlerinin hangisinde kurbanın 4 gününde 200 ölü, 400 yaralı var? Bana söyleyin. Vallahi Türkiye çağdaş ülke değildir. Çağın çok gerisinde kalmıştır. Trafiğini halledememiş görüyoruz. Hala katliam. Kanun çıkarttı mümkün değil. Cezalar arttı mümkün değil. Ölen ölene, parçalanan parçalana. Efendim bir de bir canavar kelimesini bulmuşlar. Trafik canavarı. Kim ulan bu canavar? Sen kime diyorsun canavar diye? Kafayı çekip, şarabı içip, birayı içip de direksiyon başına geçen adam canavar değil de sen kime canavar diyorsun?
Uydurmuşlar bir trafik canavarı. Hangi şerefsiz uydurduysa bunu, bakın hiç bunun kökü yok, manası yoktur. Alkol belası, içki belası, bakın parçalanan her arabanın içinden bira şişeleri çıkmıyor mu? Alkolü bu kadar özendirirsen, için ulan gençler, aferin size, çağdaş gençler, medeni gençler, verirsen şampanyayı, verirsen içkiyi, trafik önlenir mi zavallı? Bütün bunlar düşündürmesi lazım bizi. Kurban bayramından çıkmadık da savaştan çıkmış gibiyiz. 400 yaralı, 200 ölü. Allah sonumuzu hayır eylesin. Çok kötü gidiyor Türkiye. Türkiye çok kötü gidiyor. Çok kötü gidiyor.